Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere elmalı kurabiye tarifimle geldim. Gerçekten muhteşem oluyor. Tam ölçülü, tam kıvamında bir tariftir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarife elmalı iç harcımızla başlayalım. üç adet elmayı soyup rendeledim. Tavama aldım. Üzerine üç yemek kaşığı toz şekerimi ekliyorum. Bu şekilde elmalar yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Elmalar yumuşadıktan sonra bir çay kaşığı tarçınımı ekliyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra soğuması için kenara alıyorum. Bu arada hamurunun yapımına geçiyorum. Hamuru için yüz elli gram kadar oda sıcaklığında yumuşamış olan tereyağı veya margarini yoğurma kabımıza alalım. Üzerine bir çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı mısır nişastası, isterseniz buğday da kullanabilirsiniz. bir buçuk yemek kaşığı yoğurt, bir adet yumurta, bir paket vanilyamı da ekliyorum. Malzemeleri güzelce birbirine yediriyorum bu şekilde. Malzemeleri birbirine yedirdikten sonra e, ununu azar azar ekleyeceğim. Toplamda üç buçuk bardak un kullandım. Unun markasına göre bu miktar sizlerde değişiklik gösterebilir. üç bardaktan sonra kontrollü bir şekilde eklemenizde fayda var. Malzemeleri birbirine yedirdikten sonra biraz un ekliyorum. Üzerine bir paket kabartma tozunu da ekledim. Bu şekilde yoğurmaya başlıyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadar püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini mutlaka ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Hamurumu yavaş yavaş toparlamaya başlıyorum. Biraz hamuru toparladıktan sonra tezgahta da iki üç dakika kadar yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde daha özlü ve daha güzel bir hamur elde edeceksiniz. Hamuru biraz toparlıyorum.
Daha sonra tezgahıma çok az un serpeceğim. Hamuru orada da iki üç dakika kadar yoğuracağım. İsterseniz yoğurma kabında da yoğurmaya devam edebilirsiniz. Tezgahıma biraz un serptim. Hamurumu bu şekilde yoğuruyorum. Hamur işi tariflerinde hamuru ne kadar güzel ve özlü yoğurursanız o kadar kaliteli ve güzel sonuçlar alırsınız. Hamurumu yoğurdum, toparladım. Hemen, e, elimle biraz düzelttikten sonra hamur kartı ile ortadan ikiye kesiyorum. Daha sonra rulo şekli verip hamur kartı ile kesiyorum. Toplamda yirmi adet beze elde ettim. Sizler daha küçük veya daha büyük olacak şekilde de hazırlayabilirsiniz. Kurabiye yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli püf noktası arkadaşlar, fırını önceden açmış olmanız gerekiyor. Eğer fırını önceden açmazsanız kurabiyeleriniz yayılır ve asla istediğiniz sonuçları elde edemezsiniz. E, bu sorular Instagram hesabımdan, e, çok geliyor bana. E, bu arada Instagram hesabım bahar alt tire mutfaktaysa isterseniz oradan da takip edebilirsiniz. E, birçok tarifime ulaşabilirsiniz. Bezelerimi hazırladım. Elmalı kurabiyelerimin şeklini vermeye başlıyorum. Sizler istediğiniz şekillerde yapabilirsiniz. Bu şekilde de hazırlayabilirsiniz. Gerçekten asla yayılmadılar. Asla şekli bozulmadı. Muhteşem oldular gerçekten. Hemen bu şekilde hazırladıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum. Hemen bir tane daha göstereyim. Bezemi aldım, elimle düzeltiyorum. Elmalı harcından koyup daha sonra kolay bir şekilde katlıyorum. Katladıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Bu arada ben fırını önceden açmıştım. yüz seksen dereceye ayarladım.
Sonuncuyu da hazırladım. Hemen tepsime alıyorum. Hemen sizlere tepsimi yakından da gösterdikten sonra fırına koyacağım. Gerçekten şekli, tadı muhteşem oldu. Hemen sizlere yakından gösterip hemen fırına yolluyorum. Benim kurabiyelerim toplamda on altı dakika kadar bir sürede pişti. Ama fırına göre değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Ee, kurabiyelerim fırından çıktı. Gerçekten şeklinde bir bozulma, yayılma asla olmadı. Koyduğum şekilde kurabiyelerimi aldım. Kurabiyeleri fırından çıkardıktan sonra terlememesi için bir ızgaranın üzerine çıkartabilir. Daha sonra soğuduktan sonra pudra şekeri serpip servis edebilirsiniz. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldik. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zil bildirimlerini açarsanız yeni tariflerimden anında haberdar olursunuz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.